İzmir'de Foça nüfusu kadar abonenin elektriği kesilmiş efendim. Bunu nereden öğreniyoruz efendim? Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili ve Meclis Başkanlık Divan Katip Üyesi Sevda Erdan Kılıç'ın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'e yönelttiği sorunun cevabından öğreniyoruz efendim. Bakan Dönmez'in verdiği cevaptan öğreniyoruz. İzmir'de kaç abonenin elektriği kesik diye sormuş efendim CHP Milletvekili Sevda Erdan Kılıç. Fatih Dönmez de Sayın Bakan da İzmir'in borcundan dolayı kesik abone sayısını ve rakamları paylaşmış efendim yöneltilen soruya. Foça nüfusu kadar abonenin elektriği kesikmiş efendim İzmir'de. 28.945 borcundan dolayı elektriği kesik abone sayısı İzmir'de efendim. 2021 yılından bahsediyoruz efendim. 2021 yılı Ocak-Aralık ayı arasında 28.945 borcundan dolayı elektriği kesik abone sayısı varmış efendim İzmir'de. Süreç içerisinde yasal takip işlemi başlatılan abone sayısı ise 3447 abone efendim. İzmir'de toplam borç miktarı da 131 milyon 543 bin lira. Elektriğini ödeyemeyen insanların biriken borcu 131 milyon 543 bin lira. İzmir'de elektrik kesintisi uygulanan fatura sayısını biliyor musunuz? Yani kesilmiş, açılmış, ödenmemiş, elektrik kesilmiş, sonra ödenmiş, açılmış. İzmir'de 2021 yılı Ocak-Eylül döneminde kaç kişinin elektriği kesilmiş biliyor musunuz? Açılmış. 16 milyon. 16 milyon kere abone ödememiş, faturasını elektrik kesilmiş, açılmış. 14 milyon 967 bin 756 meskende, ticarethanede 1 milyon 799 bin 329, sanayide 23 bin 917, toplamı 16 milyon 791 bin 2. 16 milyon 791 bin kere elektrik kesilmiş efendim İzmir'de. Bakalım bu kış ne olacak? Sayı artacak mı? Bütün tahminler de o yönde. Çünkü 2021 yılı elektrik faturanızla 2022 yılında bu dönemde gelecek elektrik faturanızın arasında dağlar kadar fark var.
Muhtemelen bu sene 2022 yılında daha fazla borç birikecek. Daha fazla elektrik abonesinin elektriği kesilir, abonenin elektriği kesilecek. Muhtemelen de borç daha fazla artacak.